Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı oyuncu Aytaç Şaşmaz'dan yepyeni fotolar geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizlere iyi izlemeler.